Herkese yeniden merhabalar. Bakalım neymiş serimize Moros Protocol ile devam ediyoruz. Moros Protocol e, nasıl bir oyundu? Gram fikrim yok, hatırlamıyorum. Ama bir şey hoşuma gitmiş ki indirmişim. Bu arada sesi kıstım mı? Ha, müzik yukarıdaymış ya. Müzikler. Okey. Ayarlarda, ha dur bakayım. Bir, kafam bir an durdu. Fark ettim, bir, belli olmuştur. Bir an bir kafam durdu. Bir boş baktım. Okey. Türkçe yok. Hemen startı verelim. Acaba niye hoşuma gitti bu oyunun? Dodge mu? Ha, okey. Düşmanları dodge'la diyor. Acaba niye hoşuma gitti bu oyunun? Tamam. Geç. Hızlı. <laughs> Ha, okey. Çizimleri grafik grafik değil de çizimleri tarzı daha doğrusu hoşuma gitmişti. Sal beni. Sal beni. Oyunu oynayacağım. Sal beni. Ha, bıçak çıkarttım. <laughs> Oho bebeğim. Oo, staminam bitiyor. Evet. Piksel piksel art mı diyesim geldi, anlamadım. Piksel art'a giriyor mu bu? Piksel art değil demeyeyim de piksel oyuna giriyor mu? Piksel oyun mu bu? Bu tarzın adı tam olarak nedir? Tamam, bir tarzı var oyunun. Standart değil. Gerçekçiliğe oynamamış. Ne oluyor?
Lockdown initiated.
Ne oluyor lan? Okey. Slow motion varsa sonunda.
Threat neutralized. Lifting lockdown.
Sonunda slow motion varsa şeydir. O ne lan? Silahım yok mu? Ya şu var ya, çok vurulacak bir şey. Ama çok gecikmeli, bastıktan sonra çok gecikmeli sallıyor. Bir, bir dakika dur bakayım. Merak ettim deyince ama. Ya tırmanma da yok. Öf. Buradan mı geldim ben? Buraya mı gireyim? Ne oldu lan, canım gitti.
Buradan mı geldim yoksa? <clears throat> Hepsi birbirinin aynısı oğlum. Aha. Ha, okey. Kutuları mutuları alalım. bir sıfır değil mi? Lol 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 lol. <laughs> Loller akıyor. Lo lo. Aynen. Teleport et beni bebeğim. Vendor. Biomeds. Sector control to extra augment cache. Ha. Okey. Anladım mantığı. Yani ee, şöyle diyebilirim. Şimdi bu tarzın adını bilmiyorum, benim cahilliğim. Ama bu tarzlardaki oyunları sevenler için hoş gibi. Sağ üstte de şey gözüküyor. Kapatmıyorum değil mi onu ben? <clears throat> Lan. Ha, ağır vurunca, basılı tutunca <clears throat> iki katı vuruyor. Aa, silah. Bana silah sat. S A. Not enough credit. yirmi lira istiyor benden. yirmi lira yok muymuş? Oğlum şuralardan silah versen ya bana. Bunu kessem. Hmm. Yok, bu benim işimi görmüyor. Ha, bir kere vurunca okey. Tamam. Onu da anladık.
Threat detected. Lockdown initiated.
Ay, çok kalabalık burası. Abi bunlardan mı patlıyor oğlum?
Peki o altında kalan bana zarar veriyor mu? Vermiyor. Koş. Aa, bir tane daha vurdu. Not bad, not bad. Ha, bu da sonuncuymuş zaten.
Lifting lockdown.
Lifting lockdown. Canman bir şeyler alıyorum. Nereye gidiyor onlar? Tabda da sadece bu var. Okey. Ya ne bileyim, bir silah milah verseydin ya. Bu ne ki oğlum? Bu, ben, bu açılıyor her seferinde. Vuruyorum ve canım gidiyor. Yakıt konteyneri. Buna vurduğum anda patlıyor mu yoksa gecikmeli mi patlıyor? Onu, onu öğrenmem lazım. Her gördüğümde vurasım geliyor ama. Aha. Evet. Bedelini ödersen değişik bir yere çıkıyorsun. <clears throat> Aa, ciddi misin? Onları kırabiliyorduk ama ya. Aha, chest. Aa, kart buldum. Ama ben ağzım yüzüm nasıl kaşımaya başladı yine durduk yere. <clears throat> Ben bunun gerektiği yere zaten seçtiğimde robot açmıştı o kapıyı. Ne oğlum burası? Bir tane kart aldık başka. Aa, silah mı var? Yok, boru var orada. Burasında bir şey var mı? Bir tarafı yeşil, bir tarafı değil. Aa, C ile ulan can basıyormuşum kendime C ile. Ben de aldıkça kendi otomatik ekleniyor zannediyorum. Ee başka? Bu mu?
İyi, bir tane anahtar aldık yani. Hadi bakalım. Cocoon. Ne oluyor lan? Haritalar tazeleniyor mu ben çıkınca? Çok öyle bir yapısı yok ki bu oyunun yalnız. Fiziksel cephane full.
Lockdown initiated.
Ay. Aa, staminam bitti. Staminam bitti. Köpek. Bunların kakunu falan var mı bir yerde acaba? Yeşil olanlar patlıyor. Diğerleri patlamıyor. Okey. O ne lan?
Lifting lockdown.
Her şey patlıyor anasını satayım haritada. Can bas bakayım bir tane daha kendine, basamıyorsun. Üstte ne var? Double jump. Ha, burada ulan merdiven varmış. Yuh. Aa, göz. Hmm. Şuradan mı gitsek? Ay, okey. Body melee mi? Silah mı aldım? Hayır hayır, atma oğlum ya. Ne bu? Özellik mi? Ha, yüzde kırk canın altına indiğinde silahın yüzde seksen fazla vuruyormuş.
Lockdown initiated.
Yine mi lockdown? Sen kime artistlik yapıyorsun lan? Ha, staminam bitti. Hadi bakalım.
Lifting lockdown.
Da hala silahım yok ama benim ya. Ben bunu silahla ateş ettiğini gördüm şeyinde, videosunda. <clears throat> Bana niye silah vermiyorsun ki?
Canla basamıyorum. Can da basamıyorum. Ne çıktı? Hızlı şarjör değiştirme çıktı. Augmented satın al. Oğlum param yok ki. Enerji silah cephanesi satın al. Nınının. Okey tamam dur, uzatmayalım dur. Uzatmayalım çünkü daha bir sürü oyun var ve ben böyle kapılıp gidiyorum. Gidiyorum da gidiyorum. Ee, oyunun linki videonun açıklamasında. Beğenmeyi, destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bakın, bakın görüşürüz. Bye bye. Konuşamadım. <laughs>